Fotoğrafı telefonu çekiyor.
Şöyle ki bizim müvekkilimiz Abdurrahman Atay yaklaşık bir haftadır hasta olduğunu işte beyan ediyor. Bu şekilde cezaevinin doktoruna çıkıyor her seferinde, ancak bir ilaç yazdırılıp gönderiliyor. Yani hastaneye herhangi bir şekilde sevk sağlanmıyor ne yazık ki. Bunun akabinde müvekkilimizin hastalığı devam ediyor. Devam ettiği süre boyunca bu sefer acil ekibini çağırıyorlar, 112 acili. 112 acil ekibi cezaevine geliyor. Orada gerekli müdahaleyi yaptıklarını söyleyip müvekkilimi hastaneye götürmeden orada bırakıp kendileri hastaneye devam ediyorlar. Bu olay iki kere daha tekrarlanıyor ve en son geldiklerinde müvekkilim halihazırda eks olmuş olduğunu öğreniyorlar. Bu şekilde müvekkilimin öldüğünü biz de bu sabah haberini aldık.
10 gündür rahatsızdı zaten. Sürekli rahatsız olduğunu dile getiriyordu bizi aradığı zaman. Birkaç defa ambulansın geldiğini söyledi, revire çıktığını söyledi. Ama işte serum, iğne verip, ilaç verip gönderdiklerini söyledi. En son cuma günü aradığımda gerçekten çok kötüyüm artık, hani dayanamıyorum dedi. Hatta bizden helallik bile istedi yani. Daha sonra dün annem aradı cezaevini, hani eşim nasıl diye durumunu öğrenmek istiyorum. Sıkıntı yok, iyi deyip kapatmışlar. Doktorla görüştük zaten. Hastane ve cezaevi arasında 5 dakika var. Doktorun bize söylediği kadarıyla bana geldiği zaman 1,5 saattir zaten ölmüştü. Ama ben gerekli müdahalelerimi yaptım. Kaybettiğini söyledi. Yani bizim burada sadece isyan ettiğimiz, şikayet ettiğimiz tek şey hani müdahale edilmedi. Babam 10 gündür hasta olduğunu söylüyor. Ya bir insan hadi grip olsun, ne bileyim soğuk alsın, insan bir götürmez mi? Bir hastaneye, bir sevkine vermezler mi? Hiçbir şekilde müdahale edilmedi. Babam şu an öncesinde götürülmüş olsaydı hastaneye belki şu an burada olmayacaktı. Biz onun ölüm haberini duymayacaktık. Şikayet edeceğiz yani, aynı elimizden gelecek ne gerekiyorsa yapacağız yani avukatlarımızla beraber. Suç duyurusunda bulunacağız. Gerekli nereye başvurmamız gerekiyorsa onları yapacağız zaten. Avukatlar.
Şuradan şuraya sedyelerimizi çıkartalım. Dışarıda rahat rahat alın. Kaldır abi orayı. Devir abi. Fazla yanaştırma abi. Çek ya. Çek.